Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Hocam, bir alim secdeye gittiği zaman gaybi olarak Bismillah, Allah, Muhammed ya da Allah'ın isimlerini görebilir mi?
E, tabi her alim göremez. Çünkü kalp gözü açık olan alim, ruhaniyet gözü, tefekkür gözü ve zahir gözü perdesi az da olsa açılsa secdeye gittiği zaman görür. O, o alim kendine dönmeli ve bunu sormalı. Kimlerden? Bunu daha da aralamalı. Çünkü ona bir işaret verilmiştir. Allah ismi ve Bismillahirrahmanirrahim ve Peygamberimiz öyle değil mi? He? Ona aniden açılıp kapama ona gösterilmiştir. Ama onun bir eksiği var. Onun içinde nuri iman yok. Sadece ona bir işaret perde açılmış ve gösterilmiş. Eğer kardeşimiz takip ederse ona bir nuri iman olan bir bilge verilir. İçine girer, artık onunla beraberdir. Artık onlarla ruhen batında da onların enerjisini de alabilir. Onların içine de yani bazen ışık hızıyla onu götürürler rüya aleminde ve zahirde de o iyi olan, Allah'ın dostu olan enerjiler de onun yanına gelir ve kendini ona hissettirirler. Bilmesi gerekir ki yani bu da bir yani bir müjde gibi algılasın arkadaşımız, ama eğer takip etmemişse, kapatmışsa o ayrı. Bir yani bir aralamadır ha.
O da bir
Bir işarettir ha, bir batın şifredir.
yeni yeni başlama gibi bir şey.
Yeni bir ona gösterilmedir. Eğer müracaatında daha fazla istemiş olsaydı ve batına, gayba, gayb ilimlerine girmiş olsaydı daha da açılacaktı.
Peki mesela Şeyh Abdülkadir Geylani gibi zatlar,
Evet.
bunlar nasıl o kapıları aralayabiliyor?
Ya Şeyh Abdülkadir Geylani daha çocuk iken babası Şeyh Musa Cengidost orada ilmini bitirdi köyde. Onu ilim için Bağdat'a gönderdi. Bak çocuk, çocuk yaşlarında, yani daha on üç yaşlarında.
Şeyh Abdülkadir Geylani babasından annesinden ayrılıp kervanla Bağdat'a gitmek için gitti. Ve annesi ona kırk tane altın verdi. Dedi oğlum, babası ve annesi dedi oğlum hayata yalan konuşma.
Hocam o yani kendi dünyada düzeltirse oluyor mu?
Evet, şimdi Şeyh Abdülkadir Geylani kervanlarla Bağdat'a giderken yolda haramiler onların yollarını kesti. Ve geldiler Şeyh Abdülkadir Geylani'nin yanına, tabi on üç yaşında bir genç çocuk, sende ne var bize ver. Etrafını sardılar orada, dedi işte benim kisemde kırk tane altın var. O haramiler başı şaşırdı. Aldılar evet tabi kırk tane altın. Ya sen nasıl bize doğru söylüyorsun? Dedi valla annem babam bana emir vermiş, nasihat etmişler. Yalan konuşma demişler. Ben de yalan konuşmuyorum. Ben de Bağdat'a okumaya gidiyorum. Benim de bu hesabımı kırk tane altın vermişler. Ben çok alacağım orada. O haramiler bu altınları bölüşüyor. Kendi aralarında. Allah'ın izniyle o altınlar arı olarak onları sokuyor. Ve bunlar Şeyh Abdülkadir Geylani'nin yanına geliyorlar. Ama biz ettik sen etme. Pişman oluyorlar. Ne demek? Batın ilmi ne demek? Sağlam, Allah için doğru olan bir kişi ne demek? Hele on üç yaşında bir genç. Bir de Allah için o kadar evinde babasının yanında da ilim görmüş. Hem ruhen hem zahiren. Kendini Allah'a Allah'a vermiş. Bir de daha fazla ilim görmek için Bağdat'a gitti, gitmek için yol almış. Ve sorduklarında da bende kırk altın var demiş. Tabii o altınlar yine de altınları topluyorlar. Kendi aralarında Şeyh Abdülkadir Geylani'ye veriyorlar. O kırk tane harami ona devreş oluyor. Arkadaş oluyorlar. Ve Bağdat'a geliyorlar. Bağdat'taki şeyh var ya,
Hocam şimdi ben konuyu anlatacağım.
heh,
Onlara ayrı bir konuyla çok uzamasın. Şey yapalım. Bu dereceleri dürüstlükle yoksa ilimle mi elde edilir?
yani bu hayır ilimle değil, dürüstlükle. İlim de gereklidir.
Evet. Ve orada Şeyh Abdülkadir Geylani Bağdat'ta da ilim gördü.
Kişi.
Ruhen manevi ilim gördü. İlmi hal halleri öğrendi. Ondan sonra maneviyata girdi. Ondan sonra suluka girdi ve kazandı.
Yani sadece namaz kılmak, e, oruç tutmak,
Ve ondan sonra Hızır'ı gördü. Batın ilmi almak için, aşk almak için, Bat, Allah'a daha bağlanmak için. Ve Hızır Aleyhisselam kendini ona gösterdi. Ve ona aşk, aşk yolu gösterdi.
yani sadece namazla, diyelim ki bir kardeşimiz namazla yazıyor, doğru dürüst kılıyor.
Evet.
Ama böyle melek olaylarına, böyle e, batın ilmine merakı yok.
Ya o meraktır, o ayrıdır. Yani batın ilime giren kişinin yapacağı nedir?
Allah'ın bir sıfatıdır batın.
Batına ilmin yolu ayrıdır, zahir ilim ayrıdır. Zahir hal başka yol var, batın başkadır.
Her iki, her iki tarafta alim olabilir mi?
Ya alim de olmayabilir, cahil de olabilir.
Her iki tarafta orayı bilen, hem zahir ilmi bilen, bilen hem batını beraber bilen.
Şimdi batına giren kişi yani zahir ilmini bilse de iyidir mesela. Yani batın ilim kalpten gelir, ruhaniyetten gelir, tefekkürden gelir. Ve kainatın gözüyle kainata bakar, ibret alır. İbretten gelir.
Bu olay Hazreti İbrahim'in hayatına benziyor.
İşte bu yani çünkü hani tabii ki sonra da ilmi de görse iyi olur. Tabii ki ilmi olmayanlar batın yollarında Allah'a ulaşman çok Allah'ın dostları var. Ya Ricali Gaybler gibi.
Said-i Nursi'nin de batın ilmi var mıydı?
Said yok, Said-i Nursi Hazretleri'nin batın ilmi yoktu, onun zahir ilmi vardı. Evet. O
Belki de, belki de bu kitaplarını iyi araştırsak belki batın da olabilir.
şimdi çünkü o Kur'an-ı Kerim'i başka büyük bir açıda yorum yapmıştır.
Belki batın ilim de.
Bilgiliydi, zahiren bilgiliydi. Zahir ilimleri çok okumuştu. Yani ne müceddit biriydi. Son hatta ona dediler ki Mehdi sen misin? Dedi ben değilim. Mücedditti. Yüce Allah'ın dinini mücadele eden bir zattı. Hakikati konuşandı. Yani tek kendi başınaydı, ferdiydi. O da çok hani mütevazi biriydi. Fakirdi, fukaraydı. Evet.
Biraz da Mehdi Aleyhisselam onun zamanında onu Mehdi zannedenler doğru. Çünkü biraz uyuyor sanki biraz bu meselede.
Yok yok bak. Cahillerin söylediklerine göre o Mehdi olmaz.
Ama benzerlik olarak var.
Yok, Peygamber Efendimiz'in söylediği ki mesela e, o zamanın üzerinde on sekiz tane fiziki işaret yoktu ki.
Ve yedi tane de halinde yok. Çünkü Muhammed Mehdi cahil, yani cahil değil. Yani Arapçası, Arapçası o kadar yok ha bazı rivayetlerde. Arapçayı da bilmiyor. Bazı rivayetlerde diyor ki çok Arapçayı biliyor, üst, üstün bir ilmi var. Öyle değil. Çünkü artık Muaviye'den sonra, Yezid'den sonra, Amevi Abbasilerden sonra Peygamber Efendimiz'in Muhammed Mehdi hakkında söylediği işaretler çoğaltıldı, değiştirildi, değiştirildi. Bugüne kadar artık insanın kafası kaos olmuş ha. Anladın? Ya.
Mesela İbn Arabi, İbn Rabbani, onlar da batın ilimde güçlüdüler.
He. He. Onların batın ilmi ben sana söyledim, onların da yedi kat var. Ruh makamatları var. Mesela diyelim ki birinci katta kadar ruhaniyeti gezen Allah dostları var batında. İkiye giden, üçe giden, dörde giden, beşe giden, altıya giden, yediye giden. Kimdir? En son makamat yedi. En yedi kimdir? Yedi harf Muhammed Mehdi'dir.
Evet. Hocam bunu anlatayım. İbn Arabi bir de gök bilimini de araştırmış.
He. O zahir ilmi.
Evet, gök bilimine ne diyor biliyor musun? En üst tabakaya kürsü demiş. Onun bir altına atlas demiş. Atlas.
Hı.
Böyle şeylerde de bayağı ilmi vardı. Bir de özellikle bu mesele vardır ya, işte sizin ilahınız benim ayaklarımın altındadır.
Evet, evet.
Sonra onu öldür, şey diyorlar, öldürüyorlar ya.
Evet, evet, evet. Evet.
Yıllar sonra, yıllar sonra, yıllar sonra Yavuz Sultan Selim oraya gidiyor.
Evet, yıllar sonra orada bir küp altın çıkıyor.
Diyor ki siz onu niye öldürdünüz? Hani böyle bir zat varmış. Niye öldürdünüz? Demiş ki işte sizin Allah'ınız benim ayağımın altındadır. Nasıl bir Müslüman bunu söyler? Kafir oldu. Kafir şeyi olarak yasasıyla öldürüyorlar.
Bak şimdi, şimdi
Sonra Yavuz Sultan Selim demiş ki gösterin bana orası neresidir? Tam göstermişler, oraya kazıyorlar, küp buluyorlar. Onun batın ilmi o zaman çıkıyor ha.
onun batın ilmi değil. O batın ilim değil, o keramettir.
E o arada fark var.
Ona söylenen, ona gelen bir kelimedir. Çünkü Şeyh Muhyiddin Arabi çok, çok ilim sahibiydi. İlim sahibiydi ama dünya malına gözü yoktu ha. Berbere giderdi, tıraş parası yoktu. Yani Allah içindi, tevazuydu. Ama ilmi de geniş bir ilim sahibiydi.
Peki ama bunu da anlatam Yavuz.
Onu niye söyledi? Dedi ki bak, onu idam ederlerken ona söylediler. Bir isteğin var mıdır? Dedi evet. Ne zaman sin şinin üzerine gelirse Benim size söylediğim kelimenin manası belli olacak. Ayağımı vurduğum yerde dedim ki sizin Rabbiniz benim ayağımın altındadır. Rab nedir? Terbiye edendir. Oradaki sofilerin yani sizi terbiye eden paradır demek istemişti. Zahirdeki hallerine. Ve yüz yıl aradan geçti. Yavuz Sultan Selim gitti. Şam'ı Şam'a gitti ve o camide o Şeyh Muhyiddin'in ayağı vurduğu yerde evet bir küp altın çıktı. Kelimesi tasdiklendi.
Ama Yavuz Sultan Selim de zekiymiş ha.
İşte tabi tabi sana ama Yavuz Sultan Selim'le bak o kelimeyi duyunca o da Şam'a gidiyor. Niye benim adımı öğrenmiş acaba, adımı vermiş?
Ama nasıl olur o kadar sene içerisinde onu bilmiş.
Ya yüz yıl aradan geçmiş tabi.
Tamam, nasıl bilmiş bu da?
E, keramet sahibidir. Yani birinci katın da hıdamları var batında.
Gelecekten bilgi vermişler ya.
He. Onu istemişler, ona bilgi vermişler.
Peki, peki,
Ama dünya malını isteseydi o kup onundu ya.
peki bu peki bu İbn Arabi'ye nasıl oldu da kafir demişler ya.
Yani şimdi tabii ki o zamanki sofilerin de cahiliyeti, o zamanki kadının da cahiliyeti.
Bugün de söyleyenler var.
Çünkü batın ilmi bilmiyorlar ki.
Sen dedin ya Batı elim değil. Bu küp işi batın değil ama İbn Arabi batın elinde vardı yani.
Yani ha, bu küp işi birinci derecedeki makamat batınına giriyor. Ha?
Ha, yedi.
İki, ikide değil, üçte değil, dörtte değil, beş, altı, yedide değil.
Daha, daha en alttakidir, en alt.
En altıdaki.
Daha o da batındır ama.
Çünkü astrolojiyle uğraşmış ya.
Anladım.
Ha.
Bu küp meselesi batındı.
Ha, Yavuz Sultan Selim mesela dünyayı, Yavuz Şin ne demek? Sin ne demek? E, Şin Şam'dı. Şam'da idam edildi. Ve Sin kimdir? Sin. Kimse çözemedi. E, Yavuz Sultan Selim bak. Yiğit Yavuz Sultan Selim. Demek ki Selim Sin harfi Şin'in üzerine gelirse benim söylediğim kelimenin manası ortaya çıkacak.
Sin de ay demektir.
Sin yani Yavuz Sultan Selim'in baş harfi.
Ama sin de biraz ay içinde Osmanlı'nın ay, ay işareti vardı ya.
O şifreli anlatılmış. Yani tam Selim dememiş ha. E, Yavuz Sultan Selim de bu Şeyh Muhyiddin Arabi'nin kelimesini duyunca Şam'a gidiyor. Ve soruşturuyor, arıyor ve o yeri buluyor. Ve oraya kazı yapıyorlar.
Demek,
Ah böyle bir küp altın çıkıyor.
demek eskiden Şam'ın ismi Şin'miş.
Şam, Şam. Yani Şam'ın Şin harfinin baş harfini veriyor ha.
Şam'ın ne? Şifreyi veriyor orada.
Ha ve
Bu meseleler.
Yani batın ilimde şifreler önemlidir. Açıklama yapsak kıymeti kalmaz.
Evet.
Ya şifrelidir. Batın ilim şifredir ha. O zaman diyebilirdi yüz yıl sonra Yavuz Sultan Selim gelecek, burada altını alacak. Diyemezdi. Çünkü onlar o altını çıkaracaktı değil mi?
Hmm.
Ya.
İşin sırrı geçmiş olacak, gitmiş olacak.
Ya yani <laughs> o <coughs> o sırrın kıymeti kalmazdı.
Ve anladığım konu bu.
Evet.
Zahir ilim aceleye getirilmesi gerekiyor. Batın ilim sabretmesi gerekiyor.
Sabretmesi gerekiyor tabi.
Kısacası o zaman batın ilim nasıl ki Allah'ın ismi ise sıfatıysa sabır da Allah'ın sıfatıdır.
Ona, ona yasak gelmişti.
O sabır ile batın iç içedir.
Tabi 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 tabi.
Değil mi hocam? Sabırla batın iç içe giriyor.
Aynen aynen aynen.
Sabrı olmayan batın ilme girmez.
Hayır.
Yani giremez zaten.
Hayır olmaz, dayanamaz. Et yemese olmaz.
Hep meselesi tek değil.
Yok yok ho ho ho.
Hani o kadar zaman bekleme kimin adına yani? yüz sene, iki yüz sene.
Ya batın batın öyle bir zor imtihan eder, suluka girer. Ki aç kalan günler var. İlmihal ilmine girer. Bütün İslam'da olan ilmihalları öğrenir, kendine uygular. Ve ruhaniyetini ilmine girer. Ve ayrıca zahir ilmi bitirir. Ondan sonra maneviyat ilmlerine girer.
Evet hocam.
Maneviyat ilmi, ilmi hali öğrenir. İslam ilmi hali hepsini üzerine uygular. Ondan sonra maneviyatı öğrenir. Ruhaniyetini, ruh alemini öğrenir ve suluka girer. Kendi nefsinin derecesini öğrenir. Ya nefsi. Ya bu bak Harut Marut iki tane melekti.
Evet.
<coughs> İnsanları kıskandılar. Yiyorlar, içiyorlar. Allah bize de bir nefis ver, biz de gidelim.
O zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam o kadar sabırlı olacak.
Yani e, şimdi Allah-u Teala Harut Marut'tan nefis verdi. Geldiler bak dünyada yediler, içtiler, bak kötü işler yaptılar. Ya insanlar çok tehlikededir ha.
Evet hocam, Allah razı olsun.
İnsanların içinde nefis var ya.
Allah razı olsun.
Sağ ol.